Çocuk uyutuyoruz.
112'yi arayın, gereğini yapalım. Başkalarının huzur ve sükununu bozacak şekilde gürültüye neden olanlara ilgili kanun gereğince idari para cezası uygulanır.
Arkadaşlar gürültü ihbarına geldik. Bir kimliklerinizi alabilir miyim?
Uygulanan cezalar İPCEP'le anında e-Devlet'e aktarılır. Ceza peşini bırakmaz. 112'yi arayın, gereğini yapalım. İPCEP, İdari Para Cezalarına Erişim ve Kayıt Projesi. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü.
Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar. Gün ortası özel yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Bu anlamlı yayında sizler için çok önemli bilgiler aktaracağız. Çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Besni Eğitim Vakfı Başkanı Şaban Çağıran bizleri bu yayında eşlik edecek. Biliyorsunuz ki sosyal medyada da denk gelmişsinizdir. Besni Eğitim Bayramı düzenleniyor ve 27.si düzenleniyor değerli dostlar. Bugün de bayramın 23. günü. Biz de o alanda neler yaşanıyor, bu bayramda neler var? Şaban Bey'den bilgiler alacağız. Şaban Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Uğur Bey. Teşekkür ederim bizi yayına aldığınız için. Bütün Şirinnar ailesine saygılar sunuyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Şimdi zaten yoğun bir tempo içerisindesiniz. Festivalde yapmanız gereken, yapılacak olan faaliyetleri de sosyal medya hesabınızdan duyurmuştunuz. Ama bir de hemen vaktiniz de çok sınırlı olduğu için sizden hemen almaya çalışalım. 27. Eğitim Bayramı'nda neler oldu, neler olmaya devam edecek? Sizden bilgiler alalım efendim.
Teşekkür ederim. Bütün Gaziantep halkına da selamlar ve saygılar sunuyorum öncelikle. Bir kere şundan bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Biz bu Besni Eğitim Bayramı'nı evet 27.
Buyurun.
kez kutluyoruz. Biz yani Besni Eğitim Vakfı, Besni Belediyesi ve Besni Kaymakamlığı ile ortaklaşa düzenliyor idik 3 sene öncesine kadar. 3 yıl önce Mehmet Erdemoğlu Vakfı'nı da dahil ettik o organizasyon komitesine. Dolayısıyla dörtlü bir komite şeklinde düzenliyoruz. Besni'de bulunan STK'lar ve her kesimden insanlarımızla birlikte düzenliyoruz bu bayramı. Bundan dolayı son derece, son derece mutluyuz. Yani ne var bu senenin bayramında, eğitim bayramında? Ondan bahsedecek olursak biz her yıl bir ana tema belirliyoruz. Yani her bayramın bir ana teması var. Bu ana tema kapsamında organizasyonlar, paneller, konferanslar, çalıştaylar düzenliyoruz. Bu sene ana temamız turizm, Besni'de turizmin geliştirilmesi oldu.
Dolayısıyla bütün çalıştaylarımız, panellerimiz de bu doğrultuda devam ediyor. Bugün bayramın 3. günü, yarın da, ya pazar günü öğleden sonra da bitecek. Detaylarına isterseniz birazdan tekrar gireriz, neler yapıyoruz diye.
Tabii. Ben de tam onu soracaktım. Besni Eğitim Bayramı'nın 3. günündeyiz. İlk iki günde neler yaşandı? Bugün ve bugünden sonra neler yaşanacak? Şu an bizleri dinleyenlere bilgi aktaralım mı?
Elbette, tabii ki memnuniyetle. Şimdi biz Perşembe günü başlattık Eğitim Bayramı'nı. Bu arada Eğitim Bayramı daha önce bugüne kadar 3 yıldı. Biz ilk defa bu sene 4 yıla çıkardık. Bunun nedenini soruyorlar arkadaşlar. Niye 4 gün oldu diye soruyorlar.
Evet.
Çünkü yapacak çok şey var. Yapacak çok şeyimiz var. Bu anlamda 4 güne çıkardık. Perşembe günü 5 tane kütüphane açılışı yapıldı. Aynı anda farklı etkinliklere başvurduk. Bir tanesi böceklerle ekoloji eğitimi verdik. Ankara Üniversitesi'nden Profesör Cem Özkan hocamız iki ayrı okulumuzda böceklerle ekoloji eğitimi ve çevre eğitimi verdi öğrencilerimize. Hacivat Karagöz etkinliği yaptık. Bu arada yine bütün bunlar paralel aynı anda giden uygulamalar. 6-8 yaş grubu çocuklar için diş sağlığı taraması yaptık ve onlara diş eğitimi verdik aynı zamanda. Diş sağlığı eğitimi verdik. Belki bu da yani Besni Eğitim Bayramı, eğitimi bayram olarak kutlamak, biliyorsunuz dünyada ve Türkiye'de bunun başka bir örneği yok. Bize özel bir şey bu.
Hı hı.
Bir özel bir şey daha yaptığımızı düşünüyoruz. Var mı bunun bir örneği bilmiyoruz. 27 ayrı okulumuzda, yani ortaokul ve lisemizde, özür 27 değil 54'e çıkarttık daha sonra. Yani önce 27 okul diye düşünmüştük. Tüm okullar, yani Besni'de bulunan tüm köyler dahil tüm ortaokul ve liselerde aynı anda kariyer günü ve meslek tanıtım etkinliği yaptık.
Hı hı.
Yani Besni'de bu topraklarda doğmuş, büyümüş ve belli bir yere gelmiş insanlarımızı öğrencilerimizle buluşturduk. Onlara umut olmalarını sağladık. Karşılıklı fikir alışverişi, tanışma, kaynaşma, ne derseniz artık meslek seçiminde rehberlik etti arkadaşlarımız.
Hı hı.
Mükemmel geçti. Onu belirtmek isterim. Perşembe akşamı Besni Belediyesi Tiyatro Topluluğu bir müzikal oyun sergiledi. Eğitim bayramına gelenler için. Dolayısıyla çok güzel geçti.
Hı.
Şimdi Cuma gününe geçecek olursak, Cuma günü, yani dün Milli Eğitim Bakanımız geldi. Belki basında da görmüşsünüzdür.
Evet. Evet.
Sayın Bakanımız bayramın hemen hemen bütün etkinliklerinde bulundu. Eğitim bayramı yürüyüşümüz var. O yürüyüşümüze katıldı. Elimizde bayraklarla 3000 kişiyle yürüdük.
Hı hı.
Eğitim bayramı yürüyüşü coşkulu geçti.
Evet.
Okullar açtık.
Tut'ta Erdemoğlu ailesinin yaptığı kültür merkezinin açılışını yaptık. Burada bir orta öğretim kurumu açtık.
Hı hı.
Değişik okulları açtık. Müzik sınıfı açtık. Onun dışında Tut'ta Mehmet Erdemoğlu Kültür Merkezi'nin açılışı yaptık. Gerçekten mükemmel bir kültür merkezi açılışı yaptık. Tut halkına da hayırlı olmasını diliyoruz.
Hı hı.
Orada çok rahat böyle 200-250 kişiyle konferanslar, paneller düzenlenebilir. Pırıl pırıl olmuş.
Hı hı.
Akşamları tabii boş bırakmıyoruz bayrama gelenleri. Latif Doğan, Songül Karlı ikilisi ile bayağı güzel bir müzik programı yaptık. Bu arada öğretmenlerimiz vardı.
Evet.
Ayşen Uçar Yüksek, Tuğba Aslan, Gizem Çetin hocalarımız vardı, müzik öğretmenlerimiz. Onlarla Besni halkını, depremden çıkmış Besni halkımızı 2 yıl sonra da olsa böyle eğlendirmeye çalıştık. Aynı anda yine özür diliyorum.
Burada araya girmek istiyorum.
Aynı anda son şey söyleyeceğim. Köy okullarında da diş sağlığı eğitimi yaptık.
Buyurun.
Yani birkaç okulumuzda diş sağlığı eğitimi yaptık. Buyurun, siz dinliyorum. Cuma günü program böyle oldu.
Şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Siz de aslında açıklamanızda vurgulamıştınız. Dünyada ve Türkiye'de tek ilk olma ayrıcalığına sahip Besni Eğitim Bayramı'nda. Bu bayramda Besni halkını, işte esnafları, muhtarları, eğitimcileri, halkta kim varsa kim yoksa hepsini davet ettiniz.
Evet.
Peki bu davet konusunda nasıl bir katılım yoğunluğu oldu?
Tabii, tabii.
Biraz onun hakkında da konuşalım mı?
Elbette biz sosyal medya hesaplarımızda vakfın Besni Eğitim Vakfı bizim Instagram hesabımız, Facebook hesabımız da öyle.
Evet.
Aynı zamanda web sayfamız da var. Biz çok yoğun takipçilere sahibiz. Belki de bir vakıf için çok fazla takipçiye ve ilgiye sahibiz, ilgiye mazharız. Bu yaptıklarımızın epey bir doğru olduğunu gösteriyor aynı zamanda.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, bizim 8.000 civarında takipçimiz var. 5.000, 6.000 civarında da Facebook'ta var. 13-14 bin takipçimiz var. Ama inanın görüntüleme sayısı 3 milyon. <laughs> Yani dünden bu yana korkunç bir görüntü şeyi var, ilgi var. Yani burada yaşayan, yaşamayan, yurt dışında yaşayanlar, Türkiye'nin dört bir yanından insanlar takip ediyorlar.
Evet.
Burada halk tabii ki katılıyor. Dün biz bayram yürüyüşünde tahmin ediyorum 3000 kişi vardı. Yani elimizde bayraklarla eğitimi bayram olarak kutladık ve yürüyüş yaptık.
Hı hı.
Tabii Ali Erdemoğlu Fen Lisesi var. Muhteşem bir lisemizin önünde de protokol konuşmalarımızı yaptık. Milli Eğitim Bakanımız, Adıyaman Valimiz, Rektörümüz, Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere, Besni Belediye Başkanımız Reşit Alkan, Erdemoğlu ailesi gururumuz, Gaziantep'in de gururu, İbrahim Erdemoğlu, Ali Erdemoğlu aynı şekilde yanımızdalardı. Yani mükemmel bir ne diyelim 2 gün geçirdiğimizi söyleyebilirim.
Mükemmel bir iki gün daha geçecek gibi duruyor bugüne dahil edersek. Çünkü sosyal medya hesaplarınızda yapmış olduğunuz paylaşımları gördüğümüzde sadece Adıyaman değil, Güneydoğu Anadolu bölgesi değil de bütün Türkiye'nin ve hatta dünyayı da katabiliriz buna. Böyle ıvıl ıvıl, cıvıl cıvıl çok güzel görüntülerin olduğunu, çıktığını söyleyebiliriz.
Evet, söyleyebiliriz. Bugünü ben müsaadenizle biraz isterseniz anlatabilirim, arzu ederseniz.
Buyurun.
Şu anda ben radyo yayınına katılmak için sizi çok seviyoruz ve önemsiyoruz. Çıktım.
Çok teşekkür ederiz.
Şu anda girişimcilik yolculuğu diye bir eğitim seminerimiz var. Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cem Özkan hocamız organize etti. Yani bir anlamda genç 7'den 70'e her kesimden insana girişimcilik eğitimi veriyor hocamız ve mükemmel geçiyor.
Hı hı.
Dediğim gibi hala sürüyor. Bu arada bizim tabii şeylerimiz de var, böyle paydaşlarımız da var. Young Guru Akademi diye bir şeyimiz var. Bilim üzerine çalışan bir topluluğumuz var. Tabii onlar da Türkiye'nin gururu. Türkiye'nin dört bir yanında bu çalışmayı yapıyorlar. Besni'de 2 yıldan bu yana İbrahim Erdemoğlu'nun girişimleriyle başlatılan bir çalışmaydı. Biz de Milli Eğitim Müdürümüz Mehmet Demirel ve Besni Eğitim Vakfı'nın da girişimleriyle bu çalışmaları sürdürüyoruz.
Hı hı.
Amacımız burada yani Aziz Sancarlar yetiştirmek. Yani bilim üzerine çalışmalar yapıyoruz. Şu anda yine bizim kültür merkezinin girişinde 22 tane öğrenci 11 tane projeyle, yaratıcı projeyle projelerini anlatıyorlar gelen konuklara, davetlilere. Ya orada inanılmaz şeyler geliştirmişler çocuklar. Yani çocuklar gerçekten Atatürk'ün de dediği gibi geleceğimiz.
Hı hı.
Ben dinledim, hakikaten hüzünlendik yani.
Hı hı.
O kadar güzel, o kadar böyle ne diyelim duygulu şeyler yaratmışlar ki inanılmaz. Yani depremden ne yapılmalı, bir yangın olursa ne yapılmalı, orada bir takım elektronik sensörler geliştirmişler. İnsanların kendini koruması için otomatik bir takım önlemler önermişler falan. Bir de bizim böyle bilimle ilgili çalışmalarımız var. Öğleden sonra Besni'de turizmin geliştirilmesi çalıştayı yapılacak.
Hı.
Ben böyle ardı ardına anlatıyorum ama bilmiyorum yayın akışına ters geliyor mu? Devam edeyim mi müsaade ederseniz?
Sizi dinlemek keyifli olduğu için ben kesmek istemiyorum.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Şimdi bizim Besni'de turizme açılması gereken, yani bir anlamda dünyanın haberinin olmadığı pek çok şey var.
Buyurun lütfen.
Böyle turizme kolaylıkla açılabilecek yerler var. Ne yazık ki doğuda ve güneydoğuda, batıda olduğu gibi böyle her yere sarı tabelalar asmıyorlar. Yani bir anlamda yeterince ilgi görmüyor. Biz bu sene dedik ki ya Besni'nin bu önemli yerlerini turizme niye açmayalım?
Evet.
Yani bu konuda niye yol almayalım diye düşündük.
Hı hı.
Ve Besni'de turizmin geliştirilmesi çalıştayı koyduk.
Bu çalıştayda alanında uzman hocalarımız veya o turizm sektöründe faaliyet gösteren insanlardan oluşan 10-12 kişilik bir uzmanlar grubu ile vatandaşların da katılımıyla kültür merkezinde bir çalıştay düzenleyeceğiz. Bu çalıştayda Kızıl'ın, duymuşsunuzdur, Kızıl'ın Kanyonu başta olmak üzere Besni'nin tüm turistik yerlerinin tanıtımı artı bir bölgede turizm nasıl gelişir konusunda da öneriler dinleyeceğiz.
Hı hı.
Onları tartışacağız.
Hı hı.
Yani turizmin faydası nedir? İşte yoldan tutun da konaklamaya kadar, gastronomiye kadar çok önemli. Besni biliyorsunuz gastronomi konusunda da Gaziantep kadar zengin olmasa bile ona çok yakın. <laughs> Kültürel etkileşimi çok fazla. Bunların hepsini konuşacağız.
Hı hı.
Yine belki bu bizde bir ilk oldu ama çok güzel bir çalışma yaptık vakıf olarak.
Hı hı.
Bu çalıştayla bağlantılı biz 6 ay önce bir kitap çalışması başlatmıştık.
Evet.
O kitabı bitirdik ve çalıştayda dağıtıyoruz şu anda insanlara.
Hı hı.
Besni'de Turizm Envanteri ve Kültürel Değerlerimiz diye bir kitap yazdık. Bu kitap yeni nesil bir kitap. Yani QR kodlu, barkodlu dinleyebiliyorsunuz, fotoğraflarını izleyebiliyorsunuz, videosunu izleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla yeni nesil bir kitap yazdık. Besni kültürüne, Besni turizmine armağan ettik onu.
Hı hı.
Sponsorlarımız sayesinde vatandaşlarımıza da ücretsiz dağıttık. İsteyenler vakfımızdan temin edebilirler. Böyle güzel bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Bu akşam bizim Besni gönüllümüz oldu artık. <laughs> Mandıra filozofu sağ olsun çıkacak.
Evet.
Müfit Can Saçıntı hocamızla birlikte olacağız.
Hı hı.
İbrahim Erdemoğlu, evet.
Şöyle bir soru iletmek istiyorum sizlere. Yani bu bayram içerisinde insanlar sadece eğlenme maksatlı değil de eğitimin de bilimin de ön planda olduğunu, ikisini aynı terazide tuttuğumuzu rahatlıkla söyleyebiliyoruz anladığım kadarıyla.
Buyurun. Söyleyebiliyoruz. Buradaki vizyonumuzdan bahsedeyim ben. Ben aynı zamanda öğretmen kökenliyim.
Evet.
Biz eğitimi sadece okullarda yapılan bir aksiyon, aktivite olarak görmüyoruz. Eğitim hayatın her alanıyla ilgili. Yani şu anda aslında turizmle ilgili yaptığımızda bir farkındalık eğitimi aslında. Bir başka ifadeyle anlatacak olursanız.
Hı hı.
Geçen sene mesela kooperatifçilikle ilgili böyle bir farkındalık eğitim vermiştik. Ne bileyim bizim 54 okulda kariyer günü etkinliği yapmak da bir eğitim aslına bakarsanız. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece derslerde akademik formasyonla yapılan etkinlik olarak görmüyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz hayatın her alanıyla ilgili eğitim faaliyetlerinde bulunuyoruz.
Peki şimdi çok da vaktinizi almamak adına sizin çok yoğun bir tempo içerisinde olduğunuzu biliyoruz. Burada insanlara son olarak demek istediğiniz şey neler acaba?
Şunu söyleyebilirim. Yani biz bir kere vakıf üzerinden isterseniz bu yanıtı vereyim ben. Yani küçücük bir vakıf veya 3-5-10 kişinin arkadaşlarımızın oluşturmasıyla bugün yani kocaman bir aile olan bir vakıf, yani bir vakıf Türkiye genelinde baktığınız zaman biz küçücük bir vakıfız aslında baktığınız zaman.
Tabii. Evet.
Ama bir bölgede neler yapabiliyor bunu aslında ortaya koymuş oluyoruz. Demek ki aslında bilgiyi de paylaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Deneyimleri de paylaşmak gerekiyor. Sosyal sorumluluğu çok ön planda tutmak gerekiyor. Biz hani bayramın faaliyetlerini aktardık ama onun dışında biz sosyal sorumluluk faaliyetlerimiz çok fazla, çok yaygın. Yani öğrencilere burs veriyoruz. Okulların ufak tefek eksiklerini gideriyoruz. Okul yaptırdık bu arada. Besni Eğitim Vakfı İlköğretim Okulu var Besni'de.
Evet. Evet.
Bizim üyelerimizden ve kurucularımızdan okul yaptıranların sayısı şu anda 12. Yani Besni'de 12 tane Besni Eğitim Vakfı üyesi okul yaptırdı kendi adlarına. Yani dolayısıyla aslında toplumsal sorumluluğu unutmamak gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu konuda da Erdemoğlu ailesi, Mehmet Erdemoğlu Vakfı zaten bu konuda Türkiye'de örnek. Yani Antep'te de biliyorsunuz oldukça yaygın vaziyette.
Evet.
Aslında Türkiye'nin dört bir yanında var da Gaziantep olduğu için Gaziantep'te de çok hatta biz Perşembe günü Gaziantep'te 3 tane okul açılışı yaptık.
Hı hı.
İbrahim Erdemoğlu, Ali Erdemoğlu, bütün Erdemoğlu ailesiyle birlikte 3 tane Gaziantep'e okul armağan edildi.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bizim 5 insanımız Erdemoğlu ailesi başta olmak üzere son derece sorumluluk sahibi insanlar ve bunu biz yaymaya çalışıyoruz aslında. Ya iyilik hareketi gibi düşünebilirsiniz aslında.
Hı hı. Zaten anlatmış olduğunuz faaliyetleri dinlediğimizde de hem eğitim içerikli hem insanları depremden çıktı demiştiniz Adıyaman. O Adıyaman halkını daha da ayağa kaldırabilmek adına çok güzel faaliyetlerden bahsettiniz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Son olarak demek istediğiniz şeyler var mı acaba?
Rica ederim. Rica ederim. Şirinler Radyo her zaman yanımızda. Dicle Hanım, Ahmet Bey, sizler, Uğur Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gaziantep'e tanıttığınız için teşekkür ediyoruz. Bütün dinleyicilerimize de selam ve sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Dünyada ve Türkiye'de eğitim bayramı düzenleniyor değerli dostlar. Bu eğitim bayramını da Besni Eğitim Vakfı ve pek çok vakıf, pek çok sivil toplum kuruluşu, ondan sonra iş insanlarının birlikte yapmış olduğu bir eğitim bayramı diyelim. Çok güzel faaliyetler 2 gün içerisinde oldu. Bizim yayınımızın öncesinde de bir kariyerle alakalı bir panel düzenlendi yanılmıyorsam. Akşama da çok güzel gösteriler olacak. Faaliyetleriniz devam edecek. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli dostlar, Gün Ortası özel yayınımızın bugünkü konuğu Besni Eğitim Vakfı Başkanı Şaban Çağıran'dı.
Çok selamlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın. Selamlar.